Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle antik para koleksiyonumu paylaşacağım. Bildiğiniz gibi ben her koleksiyonu paylaşıyorum. İlk Hot Wheels koleksiyonumu paylaşacağınızı sandığı, sandığınız olabilir ama işte karşınızda antik paralar. Şimdi ilk paramızdan başlıyoruz. Bu paranın ne olduğunu bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazsın. Hangi dil olduğunu da bilmiyorum. Ama yüz. Gördüğünüz gibi yüz yılı iki bin. Bu Nepal parası. beş Nepal parası. beş Nepal parası değerli para olduğu için bunu saklayın diyorum. Eğer varsa siz de bana göstermeyi ya da fotoğraf atmayı unutmayın. Onu da göstermiştik. Şimdi Polonya parası. on Polonya. Gördüğünüz gibi on Polonya başkan ve başkan yardımcısı etiketlenmiş. Yani orijinal. Mısır parası. Mısır parası hepinizde olmayabilir. Tek bende de olabilir. Sorun değil. Sadece biriktirin yeter. Arabistan parası. Gördüğünüz gibi değerli paralardan biri. Nadir bulunduğu için sizde olsun ya da olmasın. Aynı Arabistan'ı bir daha koyalım. İran parası. Gördüğünüz gibi beş bin İran, elli sira parası, elli sira. Gördüğünüz gibi elli sira, tam elli. on Hindistan. Daha net gösterebilirim. on Hindistan. Venezuela. Bu benim tek paralarımdan, en değerli paralarımdan biri. Liban. beş elli bin Liban. Şimdi gördüğünüz gibi yirmi beş bin, iki yüz elli bin mi? iki yüz elli bin Türk lirası. Ve Irak. Bin Irak. Ve Kamboçya. Kamboçya'nın hangi kıtada olduğunu bilenler yorumlara yazsın. Bir euro. Küçük bir euro. Ve bu ülkenin hangisi olduğunu bilmiyorum. Bu yüzden yorumlara yazabilirsiniz. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Eğer beğendiyseniz abone olmayı ya da yorum yapmayı unutmayın.